Osmanlı'da halkın saraya duyurulan sesi ateş istidası, bir diğer adıyla ateş dilekçesi. Osmanlı döneminde haksızlığa uğrayan, mahkeme kararından memnun olmayan, kısacası her türlü soruna sahip olan halk önce valiye, ardından Divan-ı Hümayun'a ve son olarak padişahın huzuruna çıkamadığı için ateş dilekçesine başvururdu. Her ne kadar sultanın huzuruna çıkmak kolay olmasa da padişah müşkil çözen bir merciydi ve bu sebeple halk padişah tarafından bütün sorunlarının çözüleceğini bilirdi. Şikayeti olanlar padişahın sahil saraylarını gözlemler, sultanın pencereye çıkma anını sabır ve heyecanla beklerlerdi. Sultan pencereye çıkınca hemen bir kayıkla denize atlayan bu kişiler içinde saman ve talaş bulunan bir kabı tutuşturup başları üzerine koyarlardı.
Me and the devil walking side by side.
Bu ateş sultana, "Padişahım, her taraftan gördüğüm haksızlık ve zulümle artık başımda ateş yanıyor. Senden yardım bekliyorum" mesajı verirdi.
And I'm gonna see my man until I get satisfied. See.